Herkese merhaba, ben Eyüp. İstanbul Kıyamet Vakti ekip ile birinci bölümü çekiyoruz şu anda. 4-5 kişi ekipteyiz. Bir tane yabancı arkadaşımız var.
Çekiyoruz.
Tabii şu anda Skype'de bas konuş açık. Onlar büyük ihtimal beni duymuyordur da. Hani <laughs> ben kendi kendime konuşuyor gibi oldum şu anda. Ama dur şimdi hoş geldiniz diyeceğim. Karşıdan ses gelecek bakın. Beyler hoş geldiniz cümleten.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Bakın nasıl ses geldi değil mi? Güzeldi. Tam böyle de kendi kendine konuşuyor gibi oluyor da şu bas konuşu hemen ben bir kaldırayım. Şimdi ölene ne ceza vereceğiz?
Slot niye böyle?
Ölene ne cezamı vereceğiz?
Aynen. Şimdi ben girdiğim zaman önceden de böyle yapıyordum. Birisi öldüğü zaman illaki bize bir şeyler verecek.
<laughs>
Hayda.
Tamam şimdi
Ben çok ölürüm ama şimdi. Her seferinde mi? Bir seferlik yapsak?
yok yok, en çok ölen yapmayalım da hadi Gaffar'da ölen o çıkıştaki 5 tane iksiri bize verecek.
Ha öyle. Tamam o olur canım.
Tamam böyle bir şey yapacağız artık.
Çok şey değil.
Çoğu videoda böyle yapacağız artık. <laughs> Bölge olsun savaş olsun kim ölürse bir şey verecek. Ceza yapacağız ona.
Tamam.
Bu Seed Throw Skype'ta mı?
O bizde değil, o farklı bir arkadaş. Birisi yazdı herhalde, takipçi. Ben de kıramadım dedim alayım bari ama full tılsımım diyor. Şimdi dikkat ederim ona, bakayım bir tılsımı var mı yok mu.
Doğru doğru. Tılsımlarını ben görmüştüm. Geçen yani
Şöyle şifamızı da bozalım. Kutubu bana pek bırakmamaya çalışın. Bende kutup tılsımım var. Ben erken çıkıyorum, hemen ölürüm o arada. Beni öldürtmeyin bak. Şimdi bunu söyledik de açık gibi kullanmayın. İksiri <laughs> alacağım diye.
<clears throat>
İksir bol diye sürekli çekiyoruz da ileride bunun zararını görürüz elbet ya. Bak hiç oturmadım daha girdiğimden beri.
Ben iksir ticareti yaparım. Kullanmıyorum fazla.
Değil.
Örs falan.
Slotlara jet motoru takmışlar, haberimiz yok.
Dostlar hızlı bulun.
Dur dur geldim oraya doğru. Hemen şunu keselim. Bir tanesine odaklandık mı zaten keseriz hepsini. Ben sıhhiye yönlendirdim, bunu taarruza alırız.
Aynen. Tek eder.
Bak bak nasıl peşliyor. Sanki küfür ettik ya.
Evet, şu an Çemberli Taş 15'teyiz.
15'te miyiz? Semiha'nın canının neredeyse yüksek olduğu bölümlerden birisi bu. Biliyor muydunuz bunu?
Geçen tur 20'deydik. 900K civarı bir canı vardı.
İşte çemberli taşın o sonundaki ibare ne kadar büyükse canı da o kadar yüksek oluyor bunların. Öldürmesi zor oluyor.
Evet. İtem düşme ihtimali de artıyor.
Aynen.
Bekleyin.
Ben makineye ayırdım konsumu, ona harcayacağım. Çırağı keselim de geri dönüşte sıkıntı çıkarmasın bize.
Aha öldüm.
Yok yok, ölmedik ölmedik ölmedik. Ha bak çok güzel işte.
Hop, iyi, güzel.
Bir Tesla atabilecek var mı diyecektim de. Dur bana geldi. Dur döneyim ben. Uf ne döndüm be. Tır çeviri gibi döndü mü yakalayamıyor.
<laughs> Geniş araç.
Aynen.
Skype'deki arkadaşlar nerede oturuyor? İstanbul var mı?
Ben İstanbul, evet.
Neresi?
Maltepe.
Maltepe. Esenler bende.
Ben Bodrum'um.
Aramızda köprü var ya.
<laughs> Sıkıntı yok ya. Üsküdar. Çok da uzak değil.
Bir türlü isabeti <laughs> alamadım şuna ya.
Şu çırakları halledelim burada.
Tamamdır, bunları açıldı mı bir tanesi? Bir tanesinin 15 saniyesi var ama hangisinin 15 saniyesi var onu bilmiyorum.
Açılana konstrüksiyon. Tamam. Ben açılana
O zaman keselim şu.
Ha dur artık çekti.
konstrüksiyon beraber
Bir tane. Aa bana attı. Tesla'sı benden olsun.
Sıhhiye beni öldürecek.
Alacağız alacağız.
Tıt tıt tıt.
Herkes konsantrasyonu <laughs> saklamış.
Ben ne yapacağım şimdi?
Nasıl?
humancımızı çıraktan çıkardık.
Aynen şimdi şunu keselim de. Tekrar mı zihin geldi bu çırağa? Acaba kaç saniyesi var?
2 saniyesi var. Ve açıldı.
1 2. 1 2.
Yo açılmadı.
1 2.
Açıldı.
<laughs> Açılmadı bak. Tamam dur şunu bir keselim de.
Şöyle kaçarak vurursak.
Aynen hasar yemeden kesmiş olduk. Süper.
Eyvah. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Sakin, ölmeyeceğim.
Kutup tılsımı sıkıntı ya burada.
Ben kendim bozarım. Tamam. Çırak geldi mi? Zil mi attık?
Yok daha duruyor çırak.
Evet, ilk dersimizin zili çalmıştır. Bütün öğrencilere iyi dersler.
<laughs> Eyvah eyvah. <laughs> Her seferinde aynısını mı yapacağım? Bak zili değiştireceğim.
<laughs> Zili değiştir artık ya. Zili değiştirelim. Başka türlü olmayacak yoksa. Her seferinde kendimi müdür gibi hissediyorum ya. Çocukları artık teneffüsten alacağım, derse sokacağım.
Ya bu da bir ders niyetinde bir şey şimdi yapıyoruz burada da yani.
Ben de kudret yok, konusu açamayacağım.
Girdiğimden beri üçüncü iksiri içiyorum. Oturmamak için sizin.
<clears throat>
Kudretim de yetmiyor vallahi. Bir direnç alma, verme verme. Şimdi biter zaten 2 dakikada. Tekrar direnci beklemeyelim. Şimdi şöyle yapalım isterseniz, bir kişi vurmadan arkaya geçsin. CK'sı olan. Biz kutup atarken o halletsin diyecektim. Ben geçtim. Tamam, bendedir bu.
Güzel. Kırdım.
Tamamdır, ben de kırdım zaten, paramparça oldu.
Aynen öyle.
Bir tane dolayım ben.
Makineyi
Ben de kutu.
Bende kutup yok. <laughs> Bende kutup yok.
güzel etkide kalmadık.
Tamam, o öldü. Bir tane Tesla.
Sopayla vurmaya gittim bak makineye. Kudret kalmadı. Şifa da artık kendisini öldürdü, ne yapsın? Şifa ölümüne direndi buraya gelene kadar. Değil mi Hasan?
Ben Gideyim o zaman. Aynen.
Burada maratonları çıkarıp çevreye yüzük böyle herhangi bir şey basmam.
Atarız ya, sıkıntı olmaz burada. Koş koş koş. İnşallah karton kesme sesidir o.
Yok ya. Fermuar.
<laughs> Karton olsun o, fermuar deme.
<laughs>
O karton olsun.
Çantanın fermuarı ya.
He, tamam o zaman sıkıntı yok.
Yanlış anlaşılmasın yani. Pantolon falan <laughs> anlaşılmasın. Ben çekeyim mi? Met
Yok.
Şimdi
3'te var ya.
tamamdır, bir tane Tesla atalım komple.
Maratonum var mı?
Hazır mıyız? Tamam vurun. Vur kaç. Tamam kırdım ben.
Oba.
<laughs> Ama ne güzel öldün değil mi? Dur dur. Kalkın konsa.
Güzel.
Tamam bizde bu.
YK yok. Evet. Ah,
52 oldu da.
hayda.
Hadi be. Tam da <laughs> aynen.
Çok iyiydi ama.
Orada ölmesem girerdim.
Yoksa heh, tamam helal olsun. Tamam şöyle. Kırdım.
Başladık.
Kırdım. Kalkın.
Güzel.
Tamam bu bizde.
Çok fena kritik vurdum.
Tamam bana dönerse bizde bu.
Cep tam gitti. Tam gitti.
Tamam bizde bizde girdi. Girdi.
Allah.
Oba.
Tamam. Süper.
Yakaladım.
Aynen.
Tamamdır artık gerisi bizde.
Gerisi kolay.
Kutubu da ben açtım sanıyorum. Tıklıyorum tıklıyorum ileri gitmiyor karakter diyorum. Ne oluyor ya? Dondu falan sandım bir an. Şimdi set büyük ihtimal çekecek Semiha'yı.
Tamam Gaffar bende.
Sebap
Yani Burak sen de Gaffar'ı al. Heh, çok güzel. Şimdi burada 49'dan sonra bu çekecek. Ondan sonra konslarız topluca.
biraz daha.
Daha 7, 8, 6 saniye var konsa.
Direkt kalkalım gelir gelmez.
Yok arkadaş
Yok ben...
Gel zaten.
bitinecek. Aynen. Şimdi kalkabiliriz.
Ha bak çekti. Kalk şimdi. Gider bu. Yani çektikten sonra kalkınca direkt gidiyor zaten.
Kütür kütür iniyor canım.
Aynen.
Cehennem taşı.
Var mıydı?
Yok iyi oldu.
Hayırlı olsun. Ha bak videoda fullleyeceğiz artık karakterleri artık.
Hayırlı olsun. <laughs>
Canlı yayında da fullleriz.
Aynen öyle. Önemli olan trans ya.
Dur. Şimdi ben şu itemleri aldım. Siz bir geriye doğru kaçın isterseniz. CK gitmesin, ölmem lazım. Şöyle geleyim. Yoksa Şenkara'yı içemeyeceğim. Sıkıntı olacak.
Ha,
Aa, biz hiç 5+1'de ben büyücü şeyi göstermemiştim herhalde rehberini de, onu da şöyle göstereyim. Tank olmak isteyen varsa hani hazır videodayız.
video var.
Takipçiler de görsün. Şöyle bir tane artık şen mi sihen mi ne diyorsanız bir tane ondan 5 parçada.
Elektriği binlemek gerekiyor.
Aynen her elektrik 1000 olsun, diğerleri pek önemli değil zaten.
Elektrik.
Tamam, bir direnç geldi mi ikisi 1000 olacak.
Aynen öyle. Şifacı her şey.
Ben genelde şöyle başlıyorum. Bunu mu giyeyim, bunu mu giyeyim? Şunu giyelim. At bana bir direnç. Efsanesi nerede?
Diğer dirençler bitti.
Tamam, karşılıklı alalım. Bana kutu açtırmayın ha. <laughs> Söyleyeyim bak. Benim kutu.
İlk kutup 89'dan.
Aynen.
Tamamdır.
Şimdi şöyle başlıyoruz.
Ona göre ilk kutubu siz açın, ben ara kutuplara açarım.
Koydum Tesla'yı, o vuracak. Tamam. Tamam, bir saniye ben alayım onu.
Erken oldu ya. Sabit mi açtı?
Biraz erken oldu da tamam, neyse sıkıntı değil. Keseriz ya, tamamdır. Açın.
Az.
Şimdi bir
Yetişmedi galiba.
Şimdi yetişmeyecek. Kaçıralım mı?
kaçıralım derim.
Keseriz ya, sıkıntı olmaz. Hiç açmanıza gerek yoktu. İksir falan çekerdik de neyse. Kutubu olan var mı şu an bizde?
Şu an bende var.
Tamam, sen hiç açma. 69'da sen aç. Yaklaş bize. Bana doğru yaklaş sarı çizgiye. Heh. Tamam, çember açık kalsın, hiçbir sıkıntımız olmaz. Tamam, şimdi benim 10 saniyem var.
Ya.
10 saniye dayanın.
Geçer herhalde burada.
Tamam ya, geldi galiba.
Tamam. Kaos geçti mi?
Geldi mi?
Kaos geldi de.
Başlayalım hadi.
Tamamdır, alırız ya. Tamam, biz de kestik, çok güzel. Vurun vurun vurun. Herhalde herkes öldü. İksirleri dağıtacaksınız herhalde.
<laughs>
<laughs>
Kime veriyoruz?
Oh, oh, oh. İyi iyi. Ben ölmedim.
4 can da
Şu sütüyü de kesek benim acil çıkmam lazım.
<laughs> iksirleri alıp çıkmam lazım.
İksirleri de almayacağım.
Tamamdır, hemen şuradan uzar kaçarız.
Vallahi çocuklar ya.
Hatta biz şifamız öldü mü? Şifamız nerede?
Aynen o da öldü galiba.
Şifa öldü değil mi?
Sen bende. Ne aldı
Şöyle yapalım. Şimdi içeri girip zihin atalım ilkine. İkinciyi konsol olan varsa açıp kessin onu. Keserek gidelim. Bunları kesmemiz lazım. Bu tamam. Aşağıdakini de keselim. Ona yönlendirsen. Ha bak kırdım, çok güzel. Bunları kesmemiz lazım ki ölürsek tekrar geri şey yapalım. Ha dur Tesla. Dur büyük ihtimal bu geri kaçar. Ha bak ne dedim, geri kaçtı bile.
Evet.
Yok yok Hasan, ölen kalan yok. Bunları kestik mi gerisi gelir zaten.
Hayda.
Tek mi attı o?
Tek yedi. Tek at.
Tek gücü fulllemiş herhalde bu. Tek attığına göre.
Canım az ya. Bir şey var.
Tamamdır, şimdi girelim. Büyük ihtimal benim direnç bitecek. Ama sıkıntı olmaz ya, hallederiz. Şöyle bakayım bir iksir etkisi geçti mi? Geçmemiş. Hala elektrik buzu bin yapabiliyorum.
Seri bir şekilde şey yapalım.
Buradan alacağı olan var mı?
Benim zırhım eldivenlerim full.
Tamam, düşmeyecek o zaman. <laughs>
<laughs>
O zaman düşmeyecek.
Düşmüyor ya vallahi düşmüyor.
Arttırıcı falan da hiçbir işe yaramıyor. 160 arttırıcım var benim.
Nasip meselesi ya vallahi.
Ha şans işi ya vallahi. Doğru diyorsun.
Aynen öyle.
Orada doğru diyorsun. Şansın varsa düşüyor. Direnç açalım da Hasan, devam edelim.
Önemli. Kesebilir miyiz üçüncüyü?
Set de yok burada. Kutupları yetiştiririz ya. İlkini ben açayım kutupların.
Tamam.
Benim direnç biterse Hasan artık beni yakalarsın diye tahmin ediyordum ki bitti. Aa dur.
Evet.
İlkini ben vurayım, bir hasarı üstüme alayım. Ondan sonra devam ederiz. <clears throat> Dur şöyle, o bana vuracak zaten.
Tamamdır. Abanalım. İlk kutup bende. Set bilmiyorum ama ondan önce açmaya çalışacağım. Aa, çok güzel.
Set. Heh, geldi.
Ben direkt kons açayım mı bakayım. Biraz kıramadım ama topluca kırarım.
Sen tek konuşabilirsin.
Ya tam siz ikiniz 50'den sonra açarsanız bu rahat gider ya.
Tamam.
Daha kutuba 15 saniye var. Ben söyleyeceğim size. Devam edelim vurmaya.
Yetişmez galiba.
Yok yok, daha var. Daha devam. Aa, tamam, çok güzel.
Aynen öyle. Gitti.
Evet, madalyamızı da almış bulunuyoruz.
Evet. Tek çanta 3 reçete. Arttırıcının faydaları.
Evet, buradan <laughs> arttırıcı alacak varsa ne demek istiyorsun?
Almasınlar ya. Paralar yazık.
<laughs>
<laughs> Almasınlar, boşa paraya. İnsanları kandırıyorsunuz.
Aynen öyle.
Şimdi Hasan sen çember açarsın konslar gelince. Şu an benim geldi. Sizin geldi mi?
13.
10 saniye var.
13.
Hı.
Şimdi konslar gelince sen çember aç. Ben söyleyeceğim. Kutup atacağım ben. İlk sen içeri gir. Sonra direkt dışarı çık. Ben zaten subayı çekince hepsi sana gelecek. Artık köşeye çekip. Dur dur, girme.
Çember yok.
Girme girme girme. <laughs> Girme.
Çember yok. <laughs> Bir tek.
Bas şimdi çemberi. Gir.
Abi çember.
Gir. Me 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 me.
Çember.
Gelmedi.
Girmeyin, girmeyin.
Gelmedi mi çember, yine mi gelmedi? <laughs> CK atmış. Fake yedim beyler.
Hayır.
<laughs>
Fake yedim beyler. Aç şimdi.
Şimdi geldi. Girin.
Tamam şimdi gir. Helal olsun. Tamam. O kaçtı. Şimdi direkt konslayıp çekin. Bir kons atın.
Biraz geri doğru gelelim.
Aynen.
Eğer ölürsen sadece kalırsın.
Vur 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 ama. Tam benim üstümde bu ya.
Ha döndü ya.
O efsaneydi. Artık 5 tane iksir de Burak'ın iksirleri boşa kaçtı.
<laughs>
Neyse bu şekilde.
Kime veriyoruz iksiri? Ben çok öldüm.
Artık diğer videolarda onun şeyine, cezasını doğru düzgün ayarlarız. Şimdi pek bir şey olmadı. Yakalayamadım kimin ölüp ölmediğini.
Aa, tamam tamam. Şimdi kurtardık.
Aynen. Artık videoları izleyip bakarız orada kim öldü kim ölmedi diye.
<laughs>
Şimdi takipçilere de kısa bilgi vereyim arkadaşlar.
Çıkışta hallederiz.
Şu 4 kişi bizim ekip. Daha farklı kullanıcılar da var arkadaşlarımız. Onlar müsait değillerdi, gelemediler. Yani İKV ekip bu şekilde Eminönü sunucusu için. Diğer bölümleri izlemek için takipte kalmayı unutmayın. Abone olun, beğenin, yorum yapın, paylaşın. Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.